Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. yedinci günün birinci dersinin üçüncü ve son videosunda erime ve kaynama noktalarının karşılaştırılması diyeceğiz. Bu şekilde bir başlık at. Erime ve kaynama noktalarının karşılaştırılması. Hocam ben dejavu mu oldum? Niye biz dönüp dolaşıp aynı başlığı atıyoruz? Sanki ben bunu daha önce de atmıştım. Birkaç defa atmıştım hatta. Sadece şimdi atmadım ki. Mesela beşinci günde de sanki bana böyle bir başlık attırmıştınız. beşinci günde iyonik bağdan bahsettik. İyonik bağların da erime kaynama noktalarını kıyasladık. Hocam altıncı günde de yaptın. Evet, altıncı günde de kovalent bağları e, erime kaynama noktalarına baktık. E hocam yedinci gün. Ya bunların hepsi senin için. Senin için. Burada da erime kaynama noktası var. Daha önce iyonikleri kendi arasında karşılaştırdın. Kovalentleri kendi arasında karşılaştırdın. Metalikleri kendi arasında karşılaştırdın. Şimdi ise alayını kendi aralarında karşılaştıracağız. Yani bir soruda hem iyonik bağlı, hem kovalent bağlı, hem metalik bağlı, sadece zayıf etkileşim içeren gibi e, durumlarında karşılaştırmasını yapacağız. Yani burası bir toparlayıcı bir başlık, tamam mı? Bu yüzden ayrıca zaten konu olarak ele almak istedim. Etkileşimlerin artık son videolarına geldik. Son videolarda tüm konuyu toparlıyoruz. Gel şimdi. Başlığını atmıştın. Şuraya birlikte okuyalım. Kovalent bağlı bileşiklerin erime ve kaynama noktaları molekül içi kimyasal bağlara değil, tanecikler arası zayıf etkileşimlere bağlıdır. Bu nedenle erime ve kaynama noktaları sıralaması yapılırken tanecikler arası etkileşimlerin kuvvetleri karşılaştırılır. Kovalent bağlı bileşiklerde tanecikler arası etkileşimlerin güçlerinin karşılaştırılması genellikle aşağıdaki gibidir. Bak genellikle diyor. Genellikle hidrojen bağının kuvveti dipol dipolden, o da London kuvvetinden fazladır. Ne zaman? Genellikle, her zaman bu kural geçerli değil. Mesela elimizde karbondioksit, H iki S ve H iki O molekülleri olsun. Bunların etkileşim türlerini kıyaslayalım. Nasıl kıyaslayacağız hocam? Şöyle kıyaslayacaksın. Bak, karbondioksit, H iki S ve H iki O. Öncelikle bunun güçlü etkileşim türüne bak. Hepsi kovalent bağlı mı? Evet hocam, hepsi kovalent bağlı. Kovalent, kovalent, kovalent. Kovalent bağlı tüm bileşiklerde bir kere zayıf etkileşim türü olarak London kuvveti bulunur. London. Alayında bulunur bu. London, London. Ne kadar fazla etkileşim varsa, tanecikler birbirlerine ne kadar fazla çekiyorsa erime noktası da o kadar yüksek olacaktı. Karbondioksit polar mı apolar mı? Bunun kararını ver. Hocam karbondioksit apolarların en apolarıydı. Evet, apolar. Apolar olduğundan dolayı dipol dipol etkileşim görünmez. H iki S ise polar bir madde. H iki S'in görünümü şu merkez atomu üzerinde iki tane ortaklanmamış elektron çifti var. Hani oksijenle Ee, aynı grupta olduğundan dolayı kükürt benzer bir e, yapıya sahipti. Değil mi? Merkez atom üzerinde iki tane ortaklanmamış elektron çifti olduğundan dolayı bu polar. Polarsa dipol dipol etkileşim vardır. Tamam mı? Geldin H iki O'ya. H iki O da polar bir madde. Çünkü e, merkez atom üzerinde iki tane ortaklanmamış elektron çifti var. Elektron çiftini görürsen merkez atomda dipol dipolü yani poları yapıştır demiştik. Tamam. Devam ediyorum. Hidrojen bağı var mı? Bak burada hidrojen yok bir kere. Hidrojen bağı var mı? Hocam hidrojen var ama hidrojen bağının olabilmesi için hidrojenin flor, oksijen ya da azot elementlerinin birisiyle yapmış olduğu bileşik olması lazımdı. S bunlardan birisi değil. Burada hidrojen bağı yok. Hidrojen bağı var mı H iki O moleküller arasında? Hidrojen burada O ile bağ yaptığı için hidrojen bağı var. Tamam mı? Hidrojen bağı. Şimdi erime kaynama noktası kıyaslarken olay bu. Ne kadar fazla etkileşim varsa biz ne yapıyoruz? Erime kaynama noktası o kadar yüksek diyoruz. Hangisinde daha fazla etkileşim var? H iki O'da. Demek ki bunun erime kaynama noktası daha büyük. Sonra H iki S ardından karbondioksit. Tamam mı? Ee, etkin kuvveti hangisi diye soracak olursak bir tane etkileşim olduğundan dolayı etkin kuvveti London. İki tane var. İki tane varsa dipol dipol London'a göre daha etkindi. Üç tane var. Hidrojen ise dipol dipolüne göre daha etkin. Bunun da etkin kuvveti hidrojen bağı. Aslında H iki O üç etkileşim türünü de bir arada bulunduruyor. Ama en etkin kuvveti hidrojen bağı. Bu da ikisini bir arada bulunduruyor. Etkin etkileşim türü dipol dipol diyoruz moleküller arasında. Buradaysa London diyeceğiz. Tamam mı? Bak burada da ne demiş? Tablodaki yapılan yer, yer alan moleküllerin erime ve kaynama noktası sıralaması az önce söylediğimiz gibi. Diyor ki içeride etkileşim türleri aynı olan maddelerin molekül kütlesi büyük olanın erime ve kaynama noktası daha büyüktür diyor. Örneğin C O iki ve S, e, C S iki. Şimdi şunu karşılaştırıyor. Tamam, bunlarda farklılık vardı. Ya farklı olmazsa örneğin C O iki ile C S iki. Bunu nasıl değerlendireceksin? London var mı? Alayında London vardı. Polar bir madde mi? Hayır. Dipol dipol yok. Polar bir madde mi? C S iki O ile S aynı grupta olduğundan dolayı benzer özellik var. C S iki de bizim için apolar bir madde. Tamam mı? Apolar madde olduğundan dolayı dipol dipol bunda da yok. Hidrojen olmadığından zaten hidrojen bağı hiç yok. Etkileşim türleri aynı. Nasıl karar vereceğiz bunlara? Etkileşim türleri aynıysa bu kez London kuvvetlerine göre karar vereceksin. Hangisinin London'u büyükse onun erime noktası büyüktür diyeceksin. London'u büyüklük neydi hocam? Elektron sayısı fazla olan London'u büyüktü. Şimdi karbon on iki, oksijen on altı, iki tane oksijenden otuz iki topladığın zaman elektron sayısı kırk dört. Karbon on iki kükürt, elektron sayısı on altı, iki tane kükürt var. Yok, kükürtün elektron sayısı on iki değil ya. Pardon. Yanlış söyledim elektron sayılarını. Karbon elektron sayısı altı.
Oksijeninki sekiz, kükürdünki on altı. Buraya baktığın zaman karbon altı, oksijende de on altı geliyor. Toplam yirmi iki mi yapıyor? on altı altı da yirmi iki yapar. Elektron sayısı yirmi iki. Karbonun iki, oksijen on altı, kükürt on altı. Şurası kükürt olacak. iki tane kükürtten otuz iki. otuz sekiz mi yaptı? Elektron sayısı. Elektron sayısı fazla olan C S iki olduğundan dolayı kaynama noktası bunun büyük diyeceksin. Hocam apolar apolar olmasaydı şöyle olsaydı mesela. H C L ile H B R olsaydı ne yapacaktık? Bir kere London olayında vardı. H X'li yapılara biz polar maddeler demiştik. Polar. Polar olduğundan dolayı dipol dipol etkileşim de var diyecektim bunda. Hidrojen bağı var mı ona bakacaksın. Hocam hidrojen var, hidrojen bağı vardır. Hayır, hidrojen olabilmesi için fondan birisi olması lazım. Fondan hiçbiri yok. C L ile ve B R yapmış. Hidrojen bağı ikisinde de yok. İkisinde etkileşim türü aynı. Ne yapacağız? Eşitlik durumunda London'lara bakacaksın. Tamam mı? Hangisinin London'u büyükse onun erime ve kaynama noktası daha büyüktür. London dediğin elektron sayısı. Hidrojen elektron sayısı bir, klorun elektron sayısı on yedi, bromun elektron sayısı kaçtı? Hatırlamıyorum. Sallıyorum otuz beş olsun. Tam hatırlamıyorum. otuz beş olmayabilir. Ama daha büyük klordan. Baktığın zaman klordan elektron sayısı daha büyükse bunun erime kaynama noktası daha büyük diyeceksin. Tamam mı? Olay bu. Bak burada da yine bizi destekleyici örnekler vermiş. Diyor ki iyonik bileşikler ve metaller dikkate alınır ise tanecikler arası etkileşimi büyükten küçüğe doğru sıralarken iyonik bağ ve metalik bağ hidrojen bağından, yani zayıf etkileşimlerden daha yüksektir diyor. Buraya da değince mesela burada bir örneğimiz var. Diyor ki H iki, C L iki, H C L, H B R, H iki O, N A C L. Bunların erime kaynama noktalarını kıyasla. Onu da kıyaslayalım. Şöyle aşağıya gel. Hop. Ne vardı? H iki vardı. C L iki vardı. Başka? H C L, H B R, H C L, H B R, H iki O, N A C L. Bunların sana erime kaynama noktalarını karşılaştır dedim mesela. Baktığın zaman N A C L iyonik bağlı bileşik değil mi? Bak kovalent bağ ve iyonik bağ var bu kez. Olay daha da karışıyor. Öncelikle hangi etkileşim türleri var ona bakacaksın. Güçlü etkileşim, pardon. Önce güçlü etkileşim türleri aynı mı ona bak. Baktığın zaman şunların hepsinin güçlü etkileşim türü aynı. Değil mi? Şunlarınki. Kovalent bağ, kovalent bağ, kovalent bağ, kovalent bağ. Burada da kovalent bağ var. Yanlışlıkla büyüttüm. Şurada ise iyonik bağ var. İyonik bağ ise ayırıyoruz. İyonik bağların arkadaşlar erime kaynama noktası kovalent bağlardan hep yüksektir. O yüzden buna bir numarayı vereceksiniz. Tamam mı? Erime kaynama noktası en yüksek olan bu. Neymiş? İyonik bağların erime kaynama noktası kovalentlerden daha yüksekmiş. Bu bir. E şunlar ne yapacağız hocam? Hepsi de kovalent ve zayıf etkileşim türlerine bak. London var mı? Alayında London var.
Sonra dipol dipol var mı? Apolar, X ikili yapılar apolar demiştik. Apolar olduğundan dolayı dipol dipol yok. H X'li yapılara polar demiştik. H X H X yani polar olduğundan dolayı dipol dipol var. Dipol dipol var. Dipol dipol var. H iki O polar bir madde zaten. Polarların en polar dedik. Dipol dipol var. Hocam hidrojen bağı. Hidrojen var burada. Hidrojen olabilmesi, hidrojen bağı olabilmesi için hidrojen yeterli değil. Hidrojenin flor, oksijen ya da azottan birisiyle bileşik yapması lazım. Yapmış mı? Yapmamış. Hidrojen bağı yok. Hidrojen bağı yok. Hidrojen bağı yok. Hidrojen bağı yok. Hidrojen burada O ile bağ yaptığından dolayı hidrojen bağı var. He, hangisinin etkileşimi daha yüksek o zaman? Hocam suyun üç tane etkileşim var. Diğerlerinin şu, şunun iki tane, bunda bir tane var. Hidrojeninki daha fazla diyeceksin. Değil mi? iki numaran da bu o zaman. E sonra üç hangisi? Şunlar olamaz. C L iki ve H iki. Niye? Çünkü tek etkileşim var. H, C L ve H B'ye bakacaksın. İkisinden birisi. Eşit hocam. E söyledim ya sana. Eşitlik varsa elektron sayısı fazla olan, yani London'u büyük olanın kaynama noktası daha yüksek. H B'nin elektron sayısı C L'den daha büyük olduğundan dolayı hani periyodik sistemde flor, klor, brom diye aşağı iniyor ya, elektron sayısı bu H B'den daha fazla. Zaten sana soruda elektron sayılarını verir bunların. Tamam mı? iki numaranı söylemiştim. üç numaran da bu olacak. Sonra dört numara bu. İkisi kaldı. Elektron sayısına bak. Bir elektron var. E, hidrojende. iki tane hidrojen olmasından iki elektron. Klor on yedi. iki tane klor olduğunda otuz dört elektron var. Burada da elektron sayısı daha fazla. beş numara bu. altı numara da bu olacak. Erime kaynama noktasını böyle kıyaslıyorsun. Tamam mı? Bak kovalent bağ da işin içine girdi. İyonik bağ da işin içine girdi. Burada da bu sıralamayı yapmış. Şimdi gelelim örnek ona. Yukarıdaki maddelerin aynı basınç altında kaynama noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. İşte NaCl kovalent bağlı bir bileşik mi? Hayır. İyonik bağlı bileşik. Çünkü Na metal. İyonik bağ. Kovalent bağ. Kovalent bağ. Etkileşim türlerine bak. Bir kere iyonik en büyük. İyoniği geçtik. Kovalent kovalent polar mı apolar mı? Ona bakacaksın. A, e, London hepsinde vardı. London London. Apolar. Apolar olduğundan dolayı dipol dipol yok. Polar olduğundan dolayı dipol dipol var. Hidrojen bağı söz konusu değil. Çünkü hidrojen fondan herhangi biriyle bağ yapmamış. Hidrojen bağı fondan öyle bileşik yaptığından dolayı var. E, etkileşimi bunda daha fazla. O zaman üç diyeceksin. Devamında iki, bir, üç, ikiden cevabımız B seçeneği olacak. Örnek on bir. Helyum, H iki O ve H iki S elementleri için hangileri doğrudur diyor. Aynı şartlarda kaynama noktası en yüksek olan H iki O'dur. Yaz. Helyum, H iki O ve H iki S.
Şimdi apolar bir madde soygaz. Apolar madde olduğundan dolayı London. London zaten hepsinde vardı ama apolar olduğundan dolayı dipol dipol yoktu. Suda polar olmasından kaynaklı dipol dipol var. H iki S'te polar dedik, az önce de söyledik. Dipol dipol var. Hidrojen bağı zaten hidrojen yok olmaz. Hidrojen bağımız fondan öyle yaptığımızdan dolayı var. Hidrojen bağımız fondan hiçbiriyle yapmadığımızdan dolayı yok. Molekül etkileşim hangisinde fazla? H iki O'da. Demek ki kaynama noktası en yüksek olan H iki O. Yoğun fazla H iki S moleküller arasında baskın çekim kuvveti dipol dipol. Hidrojen olsaydı hidrojen derdik. Dipol dipol, evet. Helyum ve H iki S arasında indüklenmiş dipol dipol etkileşimi olur. İndüklenmiş dipol apolar demek. H iki O ise polar demekti. İndüklenmiş dipole, e, dipol dipol etkileşimi var mı? Var. Bu da doğru bir ifade. Cevabım bir iki üç olacak. Hocam şöyle bir sıralama yapabilir miyiz o zaman? İyonik bağ, sonra metalik bağ, ardına kovalent bağ, ardına zayıf etkileşimler şeklinde bir sıralama yapabilir miyiz? Arkadaşlar böyle sıralama yapamazsınız. Tamam mı? Yani metalik bağda bile etkileşim türleri çok değişiyor. Örneğin saf metalle alaşım metaller arasında etkileşimi bile farklı. Örneğin saf metallerin genellikle, bak altını çiziyorum, genellikle metalik bağının e, genellikle e, şeyle erime kaynama noktası kovalent bağdan yüksek. Ama alaşım olan metalik bağlarınki ise kovalent bağdan düşük. Ne demek istedin hocam? Sallıyorum altın. Altın erime kaynama noktası N A C L'den yüksek, şeyden kovalent bağlı bir şey söyleyeyim. H iki O'dan yüksekken H iki O'nunki belki bir alaşım olan, tam bilmiyorum, bu değeri tamamen sallıyorum, tamam mı? Ee, A L M G'den düşük olabilir. Pardon, A L M G'den büyük olabilir. Bu şekilde farklılıklar olabiliyor. Bu yüzden şu şundan büyük, bu bundan büyük tam net ifadeyle söylemiyoruz. Genellikle diye ifadelerde bulunuyoruz. Hep bir genelleme yapıyoruz, tamam mı? Size anlattığım kadarki kısımda bilseniz yeterli. Daha fazla şu şöyledir bu böyledir kıyaslamaya girersen hatalar yaparsın. Senin yapacağın kıyaslamalar çok basit. Eğer sadece kovalent bağlı verildiyse etkileşim türüne bakıyorsun. Etkileşim sayısı, zayıf etkileşim sayısı fazla olanın kaynama noktası fazla. Eşit olan da London'a bakıyorsun. Elektron çokluğu, elektron çokluğuna fazla diyorsun. Bitti. İyonik bağ ve kovalent bağ varsa iyonik bağınınki de alayından büyük diyorsun. Bitti. Bu. Temel esprimiz buydu. Soru çözmeye devam edelim. Örnek on ikiye bak. Yukarıda yerlere gösteren, gösterilen element atomlarının yapmış olduğu bileşiklerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. B C L üç. B dediği şey bor. Bor X üçlü yapılan hepsi apolardır. Apolar mı? Apolar. C L X N C L gelmiş apolar. H C L bileşiği polar kovalent bağ vardır diyor. İki farklı atom arasında hep polar kovalent bağ olur. Doğru. K C L K bak bir A grubunda metal. Metaller ne yapar? İyon oluşturur. Yani iyonik bağlıdır. İyonik bağlıysa suda iyonlaşarak çözünür. Suya iyon verir. Suda polar bir madde, iyon dipol etkileşimi oluşur.
M G, M G'miz bir metal. M G'nin de yeri şurada arkadaşlar. Yazmayı unutmuşuz veya çıkmamış. M G'miz metal. Metal metal bileşiklerde iyonik bağ vardır. Doğru. H C L'nin kaynama noktası aynı şartlarda K C L'den daha yüksektir diyor. H C L kovalent bağlı, K C L met-, e, metal olduğundan dolayı K iyonik bağlı. İyonik bağlılar kovalent bağlılardan yüksek demiştik. Yanlış. H C L'ninki daha yüksek değil. K C L'ninki daha yüksektir diyoruz. Tamam. Örnek on üç. Aşağıdaki maddelerden hangisi oda koşullarında saf suda H iki O'da çözünmez? Benzer benzeri çözer demiştik. Polar polarda, apolar apolarda çözünür. Çözünmezi soruyor. Bu polar. O zaman polarlar çözünürken apolarlar çözünmez. Bir de iyonik bağlı bileşiklerde polarda çözünüyordu. Metal olduğundan dolayı iyonik bağ çözünür. Yapısında üç tür atom bulunduran polardı. Polar polarda çözünür. N H üç polar bir madde, azot, amonyum. Hani şöyle bir yapısı vardı. Örneği sıkça vermiştik bunları hatırlarsan. Merkez atom üzerinde elektro, e, çift olduğundan dolayı polar, polar polarda çözünür. H C L, H X'li yapılara polar demiştik, çözünür. C X dörtlü yapılara polar demiştik. Polarlarda polarlar çözünmez. E, D seçeneği yanlış. Tamam. Gelelim örnek on dörde. Aşağıdakilerden hangisinin kalıcı dipol oluşmaz? Kalıcı dipol polar maddelerde oluşuyordu. Apolarlarda oluşmuyordu. Apolar arayacaksın. Karbondioksit apolarların en apolar demiştik. Apolarlarda kalıcı dipol oluşmaz. Geçici yani anlık dipoller oluşur. Diğerleri de otomatikman polar maddeler olmuş oluyor. Tamam. Geçelim örnek on beşe. Aşağıdaki kimyasal tür çiftlerinden hangisinin en baskın etkileş, e, demiş ki çiftler arasındaki en baskın et, olan etkileşim türleri verilmiştir. Hangisi yanlıştır diyor. N A C L iyonik bağlı bileşik. İyonik bağlı bileşikten iyon gelir. H iki O polar, iyon dipol doğru. N A C L iyonik bağlı iyon gelir. C X dört yapılar apolar demiştik. Apolar olmasından kaynaklı indüklenmiş dipol olması lazım. İyon indüklenmiş dipol doğru. Apolar X iki yapılar apolar demiştik. İndüklenmiş dipol. E bu da apolar, bu da indüklenmiş dipol. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol deriz. Kısaca onlara London kuvveti de diyorduk. Yapısında en az üç tür atom bulunduranlar polardı. Polarlıktan dipol gelir. E burada da dipol etkileşim var. Dipol dipol etkileşim diyebilir misin? Diyebilirsin. Ama sana ne diyor? En baskın diyor. Başka ne olabilir bunda? Hidrojen bağı olabilir mi? Hidrojen fondan O ile yapmış. Fondan O ile yapmış. Hidrojen bağı da var. Hidrojen bağı varken en etkin hidrojen bağı olur. Evet, bu molekül dipol dipol etkileşimde içerirken hidrojen bağı da içerir. Etkini soruyor. Ortamda hidrojen bağı varsa diğerlerine göre daha etkindir. Buraya hidrojen bağı yazması lazımdı. Yanlış. Apolar maddede indüklenmiş dipol, polar maddede ise dipol olur. İndüklenmiş dipolü dipol doğru bir ifade diyoruz. Tamam.
Örnek on altı. Yukarıdaki madde çiftlerinden hangileri birbiri içerisinde çözünebilir? Benzer benzeri çözer. Yani polar polarda, apolar apolarda çözünecek. X iki yapılar ve C X dört yapılar apolarda. Apolar apolar olduğundan dolayı çözülür. Apolar suya da polar demiştik, çözünmez. C H'lı bileşikler apolarda, suda polar çözünmez. Cevabımız yalnız bir olacak. Tamam. Örnek on yedi. H iki O molekülleri arasında hangileri bulunmaktadır? H iki O bir kere bütün maddelerde London bulunuyor. Polar bir madde mi? Polar madde. Polar maddelerde dipol dipol de var. Hidrojenin F, O ve N elementleriyle yapmış olduğu bileşiklerde de hidrojen bağı vardı. Fondan O ile yapmış hidrojen bağı da var. Alayı burada bulunur. Hangisi etkin, hangisi baskın deseydi hidrojen bağı derdik. Tamam mı? Evet arkadaşlar, erime kaynama noktası karşılaştırmalarda bu şekildeydi. Ee, zayıf etkileşimleri de bu dersle birlikte noktalamış olduk. Burada bir ödev var. Ee, sayfa doksan iki ile doksan beş arasında bulunan test on ve on bir. Bu ödevleri çözmenizi istiyorum. Ee, T Y T kimyanın en zor konularından birini aslında geride bıraktık. Burada yaptığın doğru sayısı benim için önemli. Bakalım bu konuyu pek, e, pekiştirebilmiş misin, anlayabilmiş misin? Lütfen e, bu dersi dinlediysen ödevini yap. Ödevini yapmadan geçme. Ödevini yaptıktan sonra ise doğru ve yanlış sayını yorum olarak bana bildir. Tamam, bakalım anlaşılmış mı bu konu? Şimdilik bu kadar. Diğer derste görüşürüz. Kendine iyi bak.